Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutlu günümüzde aramızda sizi bulmak çok güzel oldu bugün. Bugün bizim şantiye yerimizi yapıyoruz. İnşaatımıza başladık Allah'ın izniyle. Çok şükür şu anda bizim resmi evraklarımız hepsi de yapıldı. Gereken kurumlara teslim ettik. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. İnşaat olarak şu anda başlamış durumdayız. Değerli üyelerimize hepsine hayırlı ve uğurlu olsun. Yani bazı dedikodular var. Bunlara bizim şey olarak değerli üyelerimizden rica ettiğimiz konu, bu dedikodulara kesinlikle inanmayın. Bizim zaten TOKİ'de aldığımız bu araziyi tapusunu almışız, her şeyini yapmışız. Tapu bizde, bütün kullanma alanı hepsi bizde. Alım satım olarak biz yapmışız bunu. Yani gereken bazı arkadaşlar gidip şikayette bulunuyor. Sahte evrak. Yani bunlar artık geçti. Bu geçen seneki şeylerdir. Şu anda çok şükür hiçbir sıkıntımız yok. Her şey resmi olarak yapmışız. Dosyalarımızda teslim etmişiz. Gereken kurumlara vermişiz. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Başkan, kaç dükkan olacak onu da söyle. Kaç dükkan olacak onu söyle.
Ne kadar metrekare?
Şimdi bizim bu Çalışkanlar Köyü'nün eski muhtarı var. Bizi şikayette bulunmuş. Biz de sahte evrakla bulunmuş. Biz de gereken evraklarımızı, resmi evraklarımızı, tapumuzu ibraz etmişiz. Yani şimdi bizim hiçbir sıkıntımız yok. Bizim değerli üyelerimizden rica ettiğimiz konu, hiçbir şeye, bu dedikodulara inanmayın.
Kaç iş yeri olacak başkanım?
800 tane şu anda iş yerimiz olacak.
Kaç metrekare?
250 metrekare.
Toplamda kaç bin metrekare yer var?
320 dönüm olarak alanımız.
Evet.
Türkiye'nin en büyük sitesi olacak Urfa'da.
Hepsi oto alım satım ruhsatlı tapular.
Evet, hepsi de arsamızda oto alım satım sitesi olarak resmi olarak almışız zaten bunu. Tapulu olarak, resmi olarak. Yani Urfa'da tek biz varız. Resmi olarak bu oto galericiler sitesi olarak Urfa'da tek biz varız. Resmi olarak.
Bak bizim yeni muhtarımız da burada. Zaten biz yeni muhtarla köylülerden anlaşmışız. Yani hiç aramızda bir sıkıntı yoktur. Biz anlaşmışız. Herkes de bunu duysun.
Tamamlama süreci ne zaman başkanım?
Yani 2 sene içinde biz teslim edeceğiz Allah'ın izniyle. Şu anda dolgudan patlama harfiyatını vermişiz. Şu anda yer düz olduktan sonra üst yapıya başlayacağız. 2 senede değerli üyelerimize anahtar teslimi yapacağız. Yani Şanlıurfa için bu büyük bir projedir. Türkiye'nin en büyük projesidir. Yani devlet büyüklerimiz de bize her zaman destek versinler, bize yardımcı olsunlar. Yani Urfa'ya biz güzel bir otogalericiler sitesi yapıyoruz. Türkiye'nin en büyük sitesini yapıyoruz. Burada yarın 10 bin kişi ekmek yiyecek.
Başkanım, bunun içerisinde neler var? Yani bankalar, restoranlar, otel bunlar gibi olacak mı?
Şimdi bunun içinde bankalar var, noter var, ondan sonra ekspertiz var, lokanta var, bakkal var, fırın var. Yani 4000 kişilik cami olacak. Her şey var burada.
Yani komple bir sosyal tesis maksadını bulacak mı başkanım?
Efendim?
Komple bir sosyal tesis maksadını bulacak mı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki komple. Yani şehir merkezinde ne istiyorsan sitenin içinde de aynısı olacak Allah'ın izniyle. Markete kadar olacak.
Allah hayırlı uğurlu etsin başkanım.
Sahte belgelerle bizi engellemesinler işimizi.
Muhtar abi, muhtar da bir şey
Yani bizim Sayın Valimizden, devlet büyüklerimizden bizim yani rica ettiğimiz konu başka bir kimse sahte evrakla bizi engellemeye çalışmasınlar. Çünkü biz bunu TOKİ'de paramızla almışız, tapumuzu almışız. Yani bizim evraklarımız hepsi tamamdır, hiçbir sıkıntımız yoktur. Yani devlet büyüklerinden rica ettiğim konu bize yardımcı olsunlar.
Başkanım, bürokrasi engelleme var mı? Yok mu?
Yani şu anda engellememiz yok, hiçbir şey yok. Zaten biz bunu Türkiye açık bir şekilde, Türkiye açık bir şekilde ihaleden almışız. 981 trilyona biz bu arsayı almışız. Paramızı ödemişiz, tapumuzu almışız. Hiçbir engelimiz yoktur. Biz çünkü devletten arsayı almışız. Şahsta almamışız.
Onun için yani değerli üyelerimizde rica ettiğim konu yani kesinlikle dedikodulara ona buna inanma etmesinler, inanmasınlar. Yazık günah yani millet mesela beni arıyor. Diyor ki ya başkan işte kepçe. Kepçe şu anda çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız yok çok şükür. Bütün resmi evraklarımız da hepsi hazır. Yapılmış vermişiz.
Şuna biraz kefesini görüntülemiş.
Yani şu anda bizim devlet büyüklerimizde beklediğimiz konu nedir? Yani bu tür şeyleri kayda almasınlar. Bu sahte işleri yapan kişileri kayda almasınlar. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Valimiz, Sayın İl Başkanımız, bunlar hepsi zaten Türkiye'nin en büyük sitesi yapılıyor Urfa'ya. Bize yardımcı olmalarına rica ediyorum. Yani şu anda bizim yaptığımız konu burada çok kişi, on binlerce kişi burada ekmek yiyecek. Ondan dolayı yani bize yardımcı olmalarını için rica ediyoruz.
Malum kişilerden dava açacağız.
Doğu ve Güneydoğu'nun en büyük otanın
Mahkemeye başvuracağız.
Türkiye'nin en büyük sitesi olacak Urfa'da.
Evet.
Yani büyük bir yatırımdır, büyük bir iştir. Burada millet ekmek yiyecek, dükkan sahibi olacak. Mesela şu anda 600 tane resmi kayıtlı üyemiz var. Bunlar herkes tapulu olarak tapusunu, herkesin tapusunu vermek şartıyla herkes gelip yerine oturacak. Şu anda görüyorsunuz şehir merkezinde çok büyük sıkıntılar var. Bina altlarında o kadar galerici var ki yani onun için çok sıkıntı. Ama biz ne yapıyoruz? Urfa'ya güzel bir şekilde yani 10 bin kişiye iş açıyoruz. Türkiye'nin en büyük sitesini kuruyoruz. Yani daha ne yapalım? Yani yardımdan başka ne olabilir bize?
İftira atanların hakkında da
Hepinize teşekkür ediyorum. Değerli üyelerimize tekrardan rica ettiğim konu bu dedikodulara inanmasınlar. Yani kesin ve kesin şu anda inşaatımız devam ediyor. Resmi evraklarımız tamdır. Hiçbir sıkıntımız yoktur. Hepinizde rica ettiğim konu yani kimse inanmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.
Var ol, var ol. Var ol.